Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Arkadaşlar bize aktif dijital ayak izi ve pasif dijital ayak izi şeklinde iki liste verilmiştir ve burada hangi kişinin bunlara aykırı davrandığı ya da bunları uyguladığına dair bilgiler verilmiş. Bakalım Asya. Asya ile alakalı ne demiş? Pasif dijital ayak izini en az indirmeye çalışmaktadır. Bakalım. İkinci kısmı kastediyor yani. İnternet tarayıcısını her zaman gizli modda kullanır. Çerezleri otomatik olarak siler. Sosyal medya hesaplarını gizlilik ayarlarını en yüksek seviyede tutar. Sadece yakın arkadaşlarının görebileceği şekilde ayarlar. Evet, burada bakın çerezleri otomatik olarak siler. Çerezlerden bahsediyor burada. Onun haricinde arkadaşlar e, internet tarayıcısını her zaman gizli modda kullanır. Yani bakın internet protokol kayıtları ile alakalı bu. Demek ki buna uygun davranmıştır. Asya doğru hareket etmiştir. Beyza hem aktif hem de pasif dijital ayak izi konusunda dikkatsizdir demiş. Bakalım doğru mu? Gittiği her mekanda konum bilgisini paylaşır. Sık sık çevrimiçi alışveriş yapar. Kullandığı tüm uygulamalarda oturum açık kalır. Şifrelerini herkese açık yerde paylaşır. Burada arkadaşlar gittiği her mekanda konum bilgisini paylaşır derken bakın pasif dijital ayak izi ile alakalı bir hata yapılmıştır. Devamında ise kullandığı tüm uygulamalarda oturum açık kalır. Şifrelerini herkese açık bir şekilde paylaşır demiş. Burada kişisel bilgi paylaşımları burada yine Beyza'nın yaptığı hatalardan biridir. O zaman evet, dikkatsiz mi? Dikkatsizdir. Ömer dijital ayak izini yönetirken seçici davranmaktadır. Bakalım sosyal medyada siyasi görüşlerini paylaşmaz ancak sağlık ve beslenme konularındaki tercihlerini detaylıca anlatır. Bakın burada sosyal medya paylaşımları aktif dijital ayak izinin bir maddesiydi. Ne demiş? Sosyal medyada siyasi görüşlerini paylaşmıyor ama sağlık ve beslenme alanına ilgi duyar. Demek ki bu sosyal medya paylaşımları yönetirken seçici. Siyasi görüş paylaşmaz ama sağlık ve beslenme alanında paylaşım yapar. Burası yine doğrudur. Nurcan aktif dijital ayak izinin kuralları hakkında bilinçsizdir demiş. Nurcan'la alakalı birinci bölüme geldiğimiz zaman çevrim içi anketlere katılmayı sever. İnternette okuduğu haberlere yorum yapar. Farklı sitelerde aynı kullanıcı adı ve şifreyi kullanır ancak üye gerektiren, bakın üyelik gerektiren sitelere üye olmadan önce gizlilik politikalarını okur. Burada ise arkadaşlar tamamen bilinçsiz davranmadığını, üyelik gerektiren yerlerde gizlilik politikasını okumadan bir şey yapmadığını söylemeye çalışır. O yüzden bilinçsizdir derse burada hata yapmış olur. Bu yüzden cevabımız Denizli seçeneği olmalıdır.
Bu bilgilere göre zanaatkarın yaptığı işlem sonucunda aşağıdakilerden hangisinin gerçekleşmesi beklenir? Bakalım. Ses taşı yapım yönergesi demiş arkadaşlar. İşte kullanılacak özütler ve etkileri demiş. Dağ esintisi özütü, işte taşa dinginlik etkisi katar, rengi mavidir demiş. Nehir çağlayan özütü taşa akıcılık etkisi katar, rengi yeşildir demiş. Volkan lav özütü taşa sertlik katar, rengi kırmızıdır demiş. Evet, burada özütler ve etkilerini vermiş. Birleştirme kurallarımız var burada. Ne demişti bize? Farklı renkli özütler birleştiğinde taşın rengi karışıma en son eklenen özütün rengi olur. Aynı renkten birden fazla eklenmesi rengi değiştirmez. Yani en son eklenen neyse o. Tamam, bu cepte. Etki kuralı, taşın nihai etkisi yani son etkisi. Kullanılan özütlerin etkilerinin birleşmesi belirlenir. Ancak eğer karışıma volkan lavı özütü eklenmişse diğer tüm etkiler kaybolur ve sadece sertlik etkisi baskın hale gelir. Yani etki kuralında önemli bir bilgi verdi bize. Volkan lavı özütü eklendiği zaman başka ne eklenmiştir hiç bakmamıza gerek olmadan baskın olan volkan lavı özütüymüş. Bu bir kenarda dursun. Miktar sınırı kuralı demiş. Bakalım ne demiş? Bir ses taşı yapımında toplamda en fazla beş birim özüt kullanılır. Bu sınır aşılırsa taş oluşmaz demiş. Bu da önemli bilgiydi. Denge kuralı, dinginlik ve sertlik etkileri aynı anda bir arada bulunamaz dedi. Bu iki özüt aynı karışıma eklenirse taş parçalanır. Bakın, dinginlik ve sertlik bir araya geldiği zaman taş parçalanıyormuş. Ve yapılan işlemde ne dedi bize? Zanaatkar boş bir kaba iki damla dağ esintisi özütü, ardından bir fiske nehir çağlayan özütü, son olarak karışıma bir parça volkan lav özütü eklemiş. Ve ortaya çıkan ürün nedir diye bakalım. Arkadaşlar, son olarak karışıma bir parça volkan lav özütü eklenmişse hemen etki kuralını göz önünde bulunduracağız. Ne demişti bize? Ne eklenirse eklensin son olarak en son bölümde yani volkan lav özütü eklenmişse diğer tüm etkiler ortadan kaybolurdu. Sadece sertlik etkisi baskın hale gelirmiş. O zaman burada A seçeneğinde mavi renkli dinginlik ve akıcılık etkisine sahip bir ses taşı oluşur. Ne demişti bize? Bak, sertlik etkisi baskın hale gelişir, gelirmiş. Burada ondan bahsetmedi. Yeşil renkli sadece akıcılık etkisi zayıflamış bir ses taşı oluşur. Ne demişti bize? Bakın, en sonda volkan lav özütü ekleniyorsa sertlik baskın hale geliyor. Bakın burada sertlikten bahsetmedi. O da olmaz. Kullanılan özüt miktarı sınırı aştığı için ses taşı oluşmaz. Bakın beş birim olursa ses taşı oluşmuyordu. Burada iki, üç, biz daha dört birim ekledik. Yani sınırı aşmadık. O zaman burası da yine yanlıştır.
Ve son bölümde taş parçalanır çünkü denge kuralı ihlal edilmiştir. Bakalım denge kuralına ne demişti bize? Dinginlik ve sertlik. Sertlik ne ile alakalıydı? E, volkan lav özütü ile alakalıydı. Dinginlik ise dağ esintisi özütü ile alakalıydı. Bunlar bir araya geldiğinde taş parçalanıyordu. Denge kuralı ihlal edilmiş olacaktı. O zaman arkadaşlar burada sonuçta dinginlikle alakalı dağ esintisi özütü vardı. Evet, ondan iki damla eklenmişti ve kaba bir parçada volkan lav özütü eklenmişti. O zaman burada arkadaşlar ikisi eklendiği için taş parçalanıyordu ve taş parçalanır çünkü denge kuralı ihlal edilmiştir. Bu ifade arkadaşlar evet doğru bir ifade olacaktır. Bu bilgilere göre aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Arkadaşlar bize insanların parmak izlerinin karakterleriyle doğrudan ilişkili olduğunu düşünen bir araştırmacı aşağıdaki bilgilere ulaşmıştır diye bilgiler vermiş. Spiral tip demiş, kemer tip demiş, çatal tip demiş, döngü tip demiş. Bakalım, spiral tip parmak izine sahip kişiler, burası yani, genellikle bir işi bitirmeden diğerine geçmezler. Bakın bunlar detaylara dikkat ederler. Mükemmeliyetçi kişilikleri vardır. Demek ki bir işi bitirmeden diğerine geçmeyecektir. O zaman burası doğrudur. Kemer tip parmak izine sahip kişiler değişen durumlara kolay uyum sağlayabilirler. Uyum sağlama yeteneği güçlü demiş. Bakın kolay uyum sağlayabilir. Doğrudur o zaman. Çatal tip parmak izine sahip kişiler rutin ve tek düze işlerde daha başarılı olabilirler. Çatal tipte yaratıcı ve sanatsal yetenekleri yüksek, hayal güçleri geniş, özgün fikirler üretmeyi severler, iletişim becerileri kuvvetli. Burası bir dursun. Döngü tip parmak izine sahip kişiler sosyal ortamlarda kendilerini iyi ifade edebilirler. Bakın lider vasıflı kişilermiş bunlar. Enerjik ve dışa dönük kişilikleri varmış, hızlı karar verirler, macera ve yeni deneyimlere açıklar şeklinde. Özellikle burada lider vasıflı kişiler dedikleri için evet kendilerini iyi ifade edebilirler. Girişken insanlarmış bunlar. Ama C seçeneğinde dediği çatal tip parmak izine sahip kişiler de rutin ve tek düze işlerde daha başarılı olabilirler. Burada ise çatal tipteki kişilerin yaratıcı olduğunu, sanatsal yetenekleri yüksek olduğunu ifade ediyordu. Yani burada rutin ve tek düze işlerde başarılı olabildiklerine dair herhangi bir bilgimiz arkadaşlar olmayacaktır. Bu yüzden cevabımız Ceyhan seçeneği olur.
Bu bölgeler ve ihtiyaçlarına en uygun akıllı şehir projelerinin eşleştirildiği seçenek hangisidir? Bakalım burada akıllı ulaşım sistemi demiş. Toplu taşıma araçlarını gerçek zamanlı takip eden, trafik yoğunluğuna göre otomatik sinyal süresi ayarlayan, boş bir park yerlerini gösteren mobil uygulama. Bu sistem seyahat sürelerini yüzde yirmi beş azaltabilir, yakıt tasarrufu sağlar demiş. Trafik yoğunluğuyla alakalı bir ulaşım sistemiymiş bu. Akıllı aydınlatma, e, hareket sensörü sokak lambaları gün ışığına göre ışık şiddetini ayarlar, ayarlayan parklar ve meydanlar için özel aydınlatma sistemi. Bakın burada evet altını özellikle çizdik. Çevre izleme ağı, şehrin farklı noktalarına yerleştirilen sensörlerle hava kalitesi, gürültü seviyesi ve su kalitesini ölçen sistem. Elde edilen veriler hem vatandaşlara paylaşılır hem de çevre sorunlarına hızlı müdahale imkanı sağlar demiş. Akıllı atık yönetimi çöp kutularının doluluk oranını ölçer, en verimli toplama rotalarını belirleyen ve vatandaşların geri dönüşüm alışkanlıklarını ödüllendiren akıllı bir sistem demiş. Tamam, geri dönüşümden burada bahsediyordu. Bakalım. Merkez mahallesi şehrin en kalabalık ve trafik yoğunluğu en fazla olan bölgesi. Bakın trafik yoğunluğu en fazla olan bölgesiymiş. Dar sokaklar, yetersiz park alanları. Bakın burada boş park yerleri, trafik yoğunluğu diyor. Demek ki akıllı ulaşım sistemi ile merkez mahallesi eşleşmesi lazım. Merkez mahallesi akıllı ulaşım ile eşleşir. Sahil semti neymiş bu? Turistik bölge. Özellikle yaz aylarının nüfusu üç katına çıkıyor. Gece hayatı canlı, parklar ve yürüyüş alanları geniş. Bakın burada o zaman akıllı aydınlatma olması lazım. Çünkü sokak lambaları gün ışığına göre ışık şiddetini ayarlayan parklar ve meydanlar için özel aydınlatma sistemi. O zaman sahil semti ile akıllı aydınlatma eşleşir. Devam ettik. Sanayi bölgesi. Fabrikaların yoğunlaştığı, hava kirliliği endişelerin arttığı bölge. Çevre sakinleri özellikle hava kalitesi konusunda endişeli ve şikayetçi. E burada da bakın hava kalitesi, gürültü seviyesi ve su kalitesini ölçen sistem diyorduk. O zaman sanayi bölgesiyle çevre izleme, yeni yerleşim, hızla büyüyen modern apartmanların bulduğu bölge, çevre bilinci yüksek aileler yaşıyor, belediye hizmetleri henüz tam olarak oturmamış, özellikle atık toplama konusunda sorunlar yaşanıyor. E burada da bakın ne diyor? Atık toplama konusunda sıkıntılar yaşanıyor. Çöp kutularının doluluk oranını ölçen, toplama rotalarını belirleyen, vatandaşların geri dönüşüm alışkanlıklarını ödüllendiren. Burada da özellikle atık toplama konusuna değindiği için burada da çöp kutularının doluluk oranı derken oradan bir bağlantı kurabiliriz.
Yani yeni yerleşim ile akıllı atık yönetimi eşleşir. Cevabımız Ceyhan seçeneği olur. Bu kişiler ve ihtiyaçları için en uygun oda programların eşleştirildiği sıralama aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? Hemen bakalım. Ayşe sağlıklı ve sağlıklı bir uyku düzeni kurmak istiyor ve teknoloji bağımlılığını azaltmak için gece elektronik cihaz kullanmamaya çalışıyor demiş. E burada arkadaşlar hemen hangi programdır bu? Gece saatlerin ışıklar kısılır, mavi ışık filtresi devreye girer. Uyku saatlerin elektronik cihazlar kapatılır. Bak ne diyordu? Teknoloji bağımlılığını azaltmak için gece elektronik cihazları kullanmamaya çalışıyor. O zaman bu yatak odası programı olması lazım. Yani B ve D seçeneği elenmiş olur. Devam ettik. Mehmet günün farklı saatlerinde evde çalışıyor ve uzun süre bilgisayar karşısında oturduğu için bazen hareketsiz kaldığını fark ediyor. Bakalım burada odadaki hareket sensörleri ile kullanılmayan cihazlar belirlenir. Çalışma saatlerinin optimum aydınlatma sağlanır. Uzun süreli hareketsizlikte hatırlatıcı uyarılar verilir. Bak ne diyordu? Uzun süre çalışıyordu ve bilgisayar karşısında hareketsiz kalıyordu. O zaman Mehmet için ikinci bölümde çalışma odası programı olması lazım. Cevabımız A olarak belirlenir ama diğerlerine bakalım. Zeynep sürdürülebilir yaşam tarzını benimsemiş ve evde su ve elektrik tüketimini azaltmak istiyor. Özellikle mutfakta geçirdiği zamanlarda tasarruf etmek önemli. E burada da arkadaşlar bakın su kullanımını kontrol edilerek israf önlenir demiş. Yine burada israfın önlenmesi kastediliyordu. O zaman mutfaktan devam ettik. Ali evin içine geçirdiği zamanlarda maksimum konfor ararken enerji tasarrufunu yapmak istiyor. Genellikle akşamları televizyon izliyor. Hemen bakalım. Odada kimse yokken elektronik cihazlar bekleme moduna alınır. Gün ışığına göre perde ve aydınlatma otomatik ayarlanır. Bakın enerji tasarrufu da yapmak istiyor derken bak ne oldu burada? Odada kimse yokken elektronik cihazlar bekleme moduna alınır. Perde ve aydınlatma otomatik olarak ayarlanır. Oda sıcaklığı mevsime göre optimal seviyede tutulur. Yani bir tasarruf da yapmak istiyor bu noktada. Demek ki en son bölümde oturma odası programı varmış ve cevabımız A seçeneği olarak çıkacaktır.
Buna göre ders sırası aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bir okulda pazartesi günü dört ders saati vardır. Öğrenciler bu saatlerde Türkçe, matematik, fen bilimleri ve sosyal bilgiler derslerinden birer tane alacaktır. Kurallar şu şekilde. Türkçe dersi matematikten sonra gelmelidir. Fen bilimleri dersi en başta da en sonda yer almaz. Sosyal bilgiler Türkçe ile ard arda olamaz. Matematik dersi ikinci saatte olabilir. Hemen şöyle dört tane çizdiğimiz zaman ne demişti bize? En garanti bilgiden başladığımız zaman matematik dersi ikinci saatte olabilir. Matematiği biz buraya yazdık. Türkçe dersi matematikten sonra gelmelidir. Yani Türkçe ya üçte ya dörtte olacaktır. Dursun ama. Fen bilimleri dersi en başta ya da en sonda değildir. Bakın fen bilimleri burada değil, burada değil. O zaman fen bilimleri buradadır. Ne demişti? Türkçe dersi matematikten sonra gelmelidir. Türkçe o zaman burada. Ve sosyal bilgiler Türkçe ile ard arda olamaz. Evet, Türkçe sondaydı. O zaman sosyal de burada olacaktır. Tüm sırayı yaptığımız zaman arkadaşlar sosyal, matematik, fen, Türkçe şeklinde cevap D seçeneği olarak karşımıza çıkar. Buna göre bu bilgilerden hareketle aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? Bir okulda düzenlenen kısa bisiklet yarışına dört öğrenci katılmıştır. Elif, Faruk, Gamze, Hasan şeklinde öğrenciler varmış. Her öğrenci yarış sonunda farklı bir sırada bir, iki, üç, dört diye yarışı sıralı tamamlayacaklar. Yarış sırasında her biri farklı renkte kask takmıştır. Bunlar da kırmızı, mavi, sarı, yeşil şeklindeymiş. Arkadaşlar burada bizim onları dörtlü bir şekilde sıralamamızı istiyor bizden. Ve hangisi hangi kaskı taktı onu istiyor aynı zamanda. Bakın e, bilgileri hemen kenara not edelim. Elif yeşil kask takmıştır ama birinci sırada değildir. Elif şöyle yazdık. Alta Y yazalım. Yeşil kask şeklinde takmış ama birinci sırada değilmiş. iki, üç, dörtten biri olacak. Mavi kasklı öğrenci Hasan'dan hemen sonra yarışı tamamlamıştır. Evet, mavi kasklı şöyle yazabiliriz onu. Mavi kasklı öğrenci kim olduğunu bilmiyoruz ama Hasan'dan hemen sonra yarışı tamamlamıştır. Yani mesela Hasan ikide ise o ismini bilmediğimiz mavi kasklı üçte olması lazım gibi. Faruk ikinci sırada değildir. Faruk ikinci sıraya yazmadık. Tamam. Gamze birinci sırada değildir ve kırmızı kask takmamıştır. Hemen burada arkadaşlar bilgilerimizi sıralamaya koyduğumuz zaman şöyle bir başlangıç yapabiliriz.
Hasan'ı biz bu bölüme yazdığımızı düşünelim. Mavi kasklı öğrenci üçüncü sırada kalır. Elif o zaman dördüncü sıraya kalacak ve Elif yeşil kask takmış. Yeşili de yazdık. Tamam. Ve devam ettiğimiz zaman Faruk ikinci sırada değildir demişti. Tamam. Gamze birinci sırada değildir. Gamze birde değilse mecburen Gamze üçe gelecektir. Faruk ikinci sırada değildir. O zaman Faruk da birinci sırada olması gerekir. Devam ettiğimiz zaman arkadaşlar ne yazabiliriz? Burada mavi yeşil kasklar sahipleriyle buluştu. Ne kaldı elimizde? Kırmızı, bunları rastgele yazabilirsiniz. Ve sarı kasklar kaldı. Tabi bunlar yer değiştirebilir. Heh. Buna göre baktığımız zaman Hasan yeşil kask takmıştır. Hasan yeşil kask takmış olamaz. Faruk ikinci sıradadır. Yok, Faruk birinci sıradaydı. Olmaz. Elif üçüncü sırada yarışı tamamlamıştır. Elif dördüncü sırada yarışı tamamlamıştır. Gamze kırmızı kask takmamıştır. Evet, burada Gamze kırmızı kask takmamış. Gamze mavi kask takmıştır. Yani kesinlikle doğru olan arkadaşlar Denizli seçeneği olacaktır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? Bir bakalım arkadaşlar, sorumuz ne istiyor bizden? Bir Luna Park'ta dört çark. Bunlar X, Y, Z, W. Farklı günlerde işte pazartesi, salı, çarşamba, perşembe günlerinde bakıma alınmış ve bunlar renklendirilmiş bir de. Farklı renklere boyanmış. Bir bakalım bunların düzeni nasıl olacaktır? Pazartesi, salı, çarşamba ve perşembe günlerimiz vardı. Hangi çark hangi günde bakıma alındı ve hangi renge boyandı onu bizim bulmamız lazım. X çarkının bakımı salı günü yapılmıştır. O zaman X çarkı burada salı günü yapıldı. Bu dursun. Mavi renkte boyanan çarktan hemen sonra siyah renkte boyanan çark gelmektedir. Mavi renkte boyanan çarktan hemen sonra mavi renk. Bakın maviden sonra hemen siyah gelmesi gerekiyor. Yani mavi salı günü ise siyah çarşamba günü ya da mavi buradaysa çarşambadaysa perşembede siyah olması gerekiyor. Bunu yerleştirmeyelim şimdi, dursun. Perşembe günü V ya da Z çarkının bakımı yapılmamıştır. Bakın burada perşembe günü V ya da Z çarkının bakımı yapılmamışsa Salı günü de X çarkı olduğu için o zaman biz şunu yapabiliriz. V buradadır. W pazartesi olur. Z'yi ben çarşambaya koyarım. Maksat nedir? Perşembe günü olmasın. Salı günü de zaten X çarkının bakımı yapılmıştı. Salıya da koyamayız. Bunlar kendi arasında yer değiştirebilir ama şöyle, öyle bir garantimiz yoktur. Yani e, Z çarkı pazartesi, W çarkı çarşamba da olabilir yine. Bunları da yazdık. E, bunu yazdıktan sonra o zaman elde ne kaldı? Y çarkı kaldı. Demek ki Y çarkı perşembe günü bakıma alınmış. Bunları doldurduk. Bu da yine doğrudur. Çarşamba günü bakımı yapılan çark sarı renktedir. O zaman çarşamba günü hemen altına sarıyı biz yazdık. Değil mi? Sarı rengi yazdık. O zaman bir önceki öncülde bize ne diyordu? Mavi renkte boyanan çarktan hemen sonra siyah renkte boyanan çark gelmektedir. O zaman biz çarşambaya sarıyı yazmışsak mavi ile siyah peş peşe gelecekse o zaman maviyi ben pazartesine yazabilirim. Siyahı salıya yazarım. Ne kaldı? Kırmızı kaldı. Kırmızı da perşembe gününe kalacaktır. Buradaki sıkıntımız nedir? Pazartesi günü ve çarşamba günü hangi çarklar bakıma alınmıştır net bilinmez. W dediğimiz çark pazartesi de olabilir, çarşamba da olabilir. Ya da Z çarşamba da olabilir, pazartesi de olabilir. Bunlar kendi arasında değişken. Heh. Buna göre kesin doğruyu bulmaya çalışacağız. V çarkının çarşamba günü bakımı yapılmıştır. Yok. Çarşamba da olabilir, pazartesi de olabilirdi. Z çarkı sarı renktedir. Z çarkı hemen geldik. Burada Z çarkı sarı renktedir. Bu doğru bir ifade ama kesinlikle doğru mudur? Arkadaşlar bir bakıyoruz. Z çarkı evet çarşamba ama Z çarkının pazartesi yapılma ihtimali de vardı. O zaman her zaman sarı olmayacak bu. O zaman doğrudur ama kesin doğru değildir. Evet, bunu da eledik. Devam ettik. Y çarkı pazartesi günü bakıma alınmıştır. Y çarkı neredeydi? Perşembe günü bakıma alınmıştı. Y çarkının değişme durumu yoktu. Perşembe günü yapılması gerekiyordu. Burası da arkadaşlar doğru değildir. Devam ettik. C seçeneğine baktık. X çarkı siyah renktedir. Bir bakıyoruz. X çarkı salı günü, kesindi ve siyah renkte olması yine kesindi. Yani bunların herhangi bir değişkeni yoktu. Burada Z çarkı ile V çarkının arkadaşlar değişken durumu vardı. O yüzden A ve B seçeneğinde net bir şey bulamayız. Y çarkı da pazartesi günü bakımı alınmış dedi. Y çarkının perşembe olduğu da garantiydi. Onu da biz eledik. Yani kesinlikle doğru olan arkadaşlar C seçeneğinde X çarkının siyah renkte olmasıdır. Cevabımız Ceyhan seçeneğidir. Bu görsele ve verilen bilgilere bakıldığında hangi öğrencinin yorumu görseldeki bilgilerle kesinlikle çelişmektedir? Yani tamamen yanlış olan bilgi istiyor bizden. Bir bakıyoruz arkadaşlar buradaki tablomuza ve verilen cümlelere. Kesinlikle çelişeni istiyor bizden. Herhangi bir doğru bir ifade olmaması gerekiyor bir öğrencinin cümlelerinde. Baktığımız zaman Kaan ne demiş? Görsele göre dijital tehditler arasında en yaygın olanı kötü amaçlı yazılımlardır. Bakın güvenlik tehditlerinde en yaygın olanı kötü amaçlı yazılımlar demiş. Evet, yani bu bilgi doğru. Bakın o zaman Kaan'ın e, cümlelerinden bir tane biz doğru bulduk. Demek ki kesinlikle çelişmektedir diyemeyiz. Kaan'ı eledik. Devam ettik. Leyla, görselde siber saldırıların son beş yılda yüzde seksen arttığını gö- görülüyor. Bakın doğru bir şey söyledi mi? Görselde siber saldırıların son beş yıl içinde yüzde seksen arttığı görülüyor. Evet, burada yüzde seksen artmış. O zaman Leyla'nın da çelişme ihtimali yok. Doğru ifadeler kullanmış. Devam ettik. Mert ne demiş? İstatistikler oltalama saldırıların kötü amaçlı yazılımlardan daha tehlikeli olduğunu gösteriyor. Bakın burada ne demişti? Oltalama saldırıların kötü amaçlı yazılımlardan daha tehlikeli olduğunu gösteriyor. Hemen geldik birinci bölge güvenlik tehditlerine. Burada kötü amaçlı yazılımlar birinci sırada, oltalama ikinci sıradaydı. O şekilde düşüneceğiz. Burada bir evet çelişki durumu vardır. Korunma yöntemleri arasında en etkili olanı iki faktörlü doğrulamadır. Bakın korunma yöntemlerine bir numara güçlü şifreydi. İki faktörlü doğrulama dördüncü sıradaydı. Burada da bir hata var. Çelişki devam eder. Grafiğe göre genç ve yaşlı kesim dijital güvenlik konusunda aynı düzeyde bilinçsiz durumdadır. Ama burada bakın doğru bir ifade vardır. Genç ve yaşlı kesimler e, yakın oranlarda bilinçsizlik durumu birbirine yakındır aslında. O zaman kesinlikle çelişmektedir derse burası olmaz. Grafiğe göre genç ve yaşlı kesim güvenlik konusunda Aynı düzeyde bilinçsiz durumdadır. Bu ifade şuradan kendini doğrular. O zaman Mert de olmaz. Nazlı'ya geldiğimiz zaman görsele göre dijital güvenlik bilinci yaşla doğru orantılı olarak artmaktadır. Burada yaşla doğru orantılı olarak artmaktadır dedi. Bakın yukarı gitmesi lazım ama e, en fazla otuz altı elli yaş arasında, e, ilerleyen yaşlarda bir düşüş var. Yani bir artış söz konusu değil. Yani yaş ilerledikçe bilinç de artmaktadır. Söz konusu bile değil şuradan. İstatistikler insanların çoğunun güvenlik önlemlerini ciddiye almasına rağmen siber saldırıların giderek yaygınlaştığını göstermektedir. E buradan o bilgiye de arkadaşlar biz ulaşamayacağız. Yani cevabımız Denizli seçeneği olmalıdır.